<laughs> Oraya mı gireceksin? Ne derim? Ve oraya mı gireceksin? Gel girelim. Yeni bir yere geldik. Burası değişik bir yer. Bir de buraya deneyelim dedim.
Ja. Wil je vanaf glijden, Lizzie? Wil je vanaf glijden? Kom op dan. Voetjes naar voren.
Hadi gel, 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 gel. Buradan gireceğiz, gel.
Voetjes naar voren. één, twee. Oei.
Voetjes naar voren. Ja, goed zo.
Voetjes naar voren.
één, twee, hoppakee.
Nog een keer.
Goed gedaan. En nog een keer. Ja. Hadi bir daha. Ja.
Kijken, kijken. Deze kant blijven. Ja.
Oh.
Voetjes naar voren. Oei. Oei. Mama.
Nee. Nereye gidiyorsun kız? <laughs> Uuu, evet, sen bunları daha çok seviyorsun. Yaşından büyük şeyleri seviyorsun. Gel bakalım. Evet, hadi çık. Melis'le ben değişik yerlere gitmeyi seviyorum. Hep aynı yerleri görsün, gezsin istemiyorum çünkü sıkılıyor. O yüzden değişik yerler e, seviyorum. Melis de seviyor gördüğünüz gibi. Değişik bir şey çünkü hemen alışıyor, biliyor. Burası yine farklı bir yer. Burası da güzel. Burası daha büyük. De çok büyük çocuklar için işte bu şeyler daha büyük. Küçükleri, küçük çocuklar için küçük. İnecek mi aşağı?
Vindt ze ook taart? Nee, ook niet. Hoef je geen taart? Maar je bent jarig, wil je wel cadeautjes?
Aşağı mı iniyoruz Melis? Ah kız ne yapıyorsun? Bıraktı kendini. <laughs> Ne yaptı kız? Bıraktın ya kendini. <laughs> Hoşuna mı gitti? Kendini bıraktın ya aşağı. Gel. <laughs> Eve geldik. Melis'i uyuttum. Şimdi ben de koltukta uyuyacağım. Gözlerim kapanıyor. Bakın çok midem de bulanıyor. İnşallah bugün üç saat uyur. Genelde iki saat uyur ama inşallah bugün üç saat <laughs> uyur. Yani biliyorum iki saat bile yani çok iyi ama bazen üç saat uyudu da oluyor da çok iyi, çok çok iyi gelir çünkü şimdi. Um, şöyle bir toplayayım. Ben de şuraya yatayım. Saçlarım da hala ıslak. Sabah bir banyo yapmıştım. Çabucak ilan işe gitmeden önce belki iyi gelir diye. Çünkü zaten kalktığım gibi ben kötüydüm. İyi gelmedi. Melis uyandım. <laughs> Ve e, evde küçük bir oyun parkı yaptım. Onu da yanlış yapıyorsun ama. İn, yeniden başlıyoruz. <laughs> Yeniden yapacağız. Dur. Hadi. Önce buradan geç. Geç. Bunun üstüne çık. <laughs> Çık bakayım. Ah. Ah. İn. Rahat bir şeyler giydirdim bir de. Evin içi bir de zaten sıcak, kaloriferle bayağı açtım. Hop. Hop. Hop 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 hop. Gel buraya gir bak. Buraya gir. Ah. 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 Gir bakalım. Ah. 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 Tada! Oh kafa gitti. <laughs> Annenin kafası gitti. <laughs> Hmm. Ya şuraya vurdum. Çok acımadı da beklemiyordum. <laughs> Değişik geldi değil mi? Anne ne yaptı buraları? Yanında durmam lazım ama çok güvenli değil çünkü. Hı, gir altından gir. Bir şey mi var başında? Bir şey mi var? Ne var? Ne var? Bir şey mi var? Yavaş kız. O beğenmedin mi? Beğenmedin mi? Ne?
<laughs> Ne oldu? Hı? Ne oldu? Hı. Aa, evet Melis var. Tara! Tata! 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 Evet anne var orada. Evet Melis, Melis. Anne, Melis. Tamam. Hı. Ben de yemeğe, ay, ocağa fasulye yemeğini koydum. Yanlış söyledim. O pişiyor. Ama biraz sürer onun pişmesi. İçine patates falan da koydum. Hı? Efendim. Fasulye yemeğim. Uh. <laughs> Temizleyeyim sizi. Fasulye yemeğim de oldu. Baba.
Hello aşkım. Ne oldu, ne anlat? Efendim? Günün nasıl geçtiğini mi anlatıyor? Ne yaptın anneyle?
<laughs> Ne ne?